Merhaba, benim adım Serkan Çıtak. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Yaşar Eymen Karatepe. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Cuma Şahadi. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Elif Koç. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Melike Gargi. Ankara'da yaşıyorum. bir D sınıfına gidiyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'nda okuyorum.
Benim adım Eren Eroğlu. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Muhammed Eren Emeksiz. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım. Merhaba, benim adım Enes Aydemir. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Ervanur Öztürk. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Zeynep Karahisar. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Zeynep Ahsen Kürk. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Gökçe Gökoğlu. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Yağız Ensar Usta. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Ogün Öztürk. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Yunus Emre Turan. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Muhammed Yusuf Ayaz. Ankara'da yaşıyorum. bir D sınıfındayım. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum.
Merhaba, benim adım Nehir Arslan. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Deniz Arslan. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Ekrem Kamçı. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım.
Merhaba, benim adım Miray Naz Koca. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'na gidiyorum. bir D sınıfındayım. Merhaba, benim adım Buğlem Su Erbaş. Ankara'da yaşıyorum. Faik Hızıroğlu İlkokulu'nda okuyorum. bir D sınıfındayım.